Herkese merhaba. Bugün anneme hoş geldiniz.
Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün ayın on altısı.
Evet.
dördüncü ayın on altısı.
Evet.
Sabah saat sekiz buçuk. Bebek gelmek üzere.
Bebeğimiz geliyor. Bebe.
Biraz sonra hastaneye gideceğiz. Gelmek üzere bebek.
Annenin karnı da ağrıyor.
<laughs> Ve günün yıldızı da burada.
Günün.
Günün yıldızı.
Bence günün en şanssızı.
Gecenin yıldızı. Hazır mısınız Seda Hanım zayıflamaya?
Yani zayıflaması ya.
Şişlikler ile.
Şuraya
Şişlikler ile. Yolda devam ederiz. Vlog işi bana kaldı, ben çekiyorum.
Evet abi. Ben çekiyorum çuçuç.
İşiniz iş.
Yaralımız var. Şu anda hastaneye gidiyoruz.
Ben
Kulaklıklarını aldım mı diyorum. Bana diyor ki kulaklığımı da aldım diyor. Telefon koyma şeyi var onun, böyle telefonu koyuyor. Oradan bütün gün Survivor Müge Anlı izliyor.
E ne alaka?
Onu da almış.
Çocuk uyuyunca ne yapacağım?
Başka ne aldın?
Sancım geliyor aşkım, kapat ya da bilmiyorum ne.
Kaldığımız yerden devam. Hastaneye geldik. Annemizi içeriye aldılar. Şeyde şu anda Kreissal'da. Yalnız no photo her zamanki gibi. Beni içeriye almadılar. Seda'yı tek başına aldılar. Bekliyorum şu anda. Bakalım. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Hayırlısıyla gelsin kızımız. Devam ediyorum ben beklemeye.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben N S T'ye takıldım. Ve yarım saat kalacak. Sancılarım var. Ee, bakacaklar yarım saat. Durum ne? Ondan sonra alttan da kontrol edecekler. Ondan sonra konuşacağız işte ya e, doğumhaneye alacaklar ya da eve yollayacaklar ki inşallah eve yollamazlar. Çünkü gerçekten beş dakikada bir sancım var. Bir dakika sürüyor ve dayanılmaz şekilde. Danyal da böyle değildi. Danyal böyle hafif hafif geliyordu başta. Bir üç saat öyle hani regl ağrısı gibi çektim ama bunda gerçekten yani geldi mi ölüyorum sanıyorum, böyle kopuyor benim alt taraf. Bilmiyorum, bakalım. Şimdi kalp atışları dinleniyor. Büyük bir ihtimal kalırım ama yollanabilirim. İnşallah yollanmam çünkü evde ne kadar kalacağım bilmiyorum ki. Yani bir saat sonra geri mi geleyim? Saçmalık. Muhammed dışarıda. O da oradan devam vlog çekecek sanırım. Bakalım. Şimdilik böyle bir yarım saat kalacak. Daha yeni sancım vardı, geçti. Geçince iyi de gelince. Ay, Allah yardımcım olsun. Görüşürüz sonra.
Selam, merhaba. Dün hiç çekemedim ben. Çünkü dün oda kalabalıktı. Çekmek de istemedim. Çünkü anın tadını çıkarmak istedim. Yorgundum da biraz ister istemez. Ne kadar doğum hızlı da olsa ağrılıydı, sancılıydı. Bugün ayın on yedisi. Şimdi Muhammed'i bekliyoruz. üçten altıya kadar izni var. Ziyaret izni. Sadece bir kişi gelebiliyor. Dün her şey çok çabuk gelişti. En son sanırım videoda gidip eve mi yollarlar, kalır mıyım derken kadın alttan kontrol etti ve baktı tam yedi santim açığım. Ben şok, kadın şok. Hiç beklemiyordum. Kadın dedi ki eşinizi çağıracağız şimdi doğumhaneye, hani eşim dışarıda bekliyordu. Doğumhaneye gidebiliriz diye. Ama ben nasıl seviniyorum anlatamam yani o yedi santim açılmaya. Çünkü çok çekmedim. Sonuçta sekiz buçuk gibi hastaneye geldik, sekiz kırk gibi. Ondan sonra işte N S T'ye takıldım. yirmi dakika bile değil. Sonra alttan kontrol edince doğumhaneye girdik. Orada da işte toplamında üç sancı falan çektim. Suyum geldi ve kadın arkada bir şeylerle ilgileniyordu. Bir şeyler hazırlıyordu. Dedim geliyor, hissediyorum yani çıkacak çocuk. Kadın inanmıyor. <laughs> Ondan sonra döndü arkasını, <laughs> kafasını gördü ve dedi ki inanmıyorum size dedi. Yani nasıl olur? Geldi hemen yardıma. Derken ben doğurdum ve saat dokuz kırk yedi Ledeyna'mız geldi. Öyle yani. Biz şoktayız. Yani ağrılarım çok ağır. Demek ki bu yüzdenmiş. Demek ki çok hızlı bir açılma olduğu için sanırım, bilmiyorum. Ama çok çabuk geçti. Ay, ben de saatlerdir uyumuyorum ister istemez çünkü kadının bebeği sabaha kadar uyutmadı. Onun desen öyle yandakinin. Onlar gitti. Benimki uyudu da ben uyuyamadım. İster istemez yani uyuyamıyorsun zaten de hastanede. Kustu mu etti mi duruyor mu? Tedirgin uyuyan uyunmuyor da. Uyumuşum ama şimdi. Oy küçük fare. Öyle yani. Muhammed'i bekliyoruz. Hmm, kara kız. Bu aynı abisi kara kız. Kara kız abisine benziyor. Abisinin doğduğu hali. Değil mi? <laughs>
Karşınızda Tata. Kızım doğdu. Aynı bana benziyor. Esmer. Bomba. Doğmuş bir de hıçkırığı tutmuş.
Sen yorum. Sen dinlemiyor musun?
Neyse.
Beni çek.
Kaç, kaç dakika sürdü?
Yani maşallah sonra yine detaylı anlatırım ama beklemiyordum. Gerçekten.
Geldik doğurduk gidiyoruz. <laughs> Neyse. Bir saat falan değil mi?
Evet.
Yarım saat sürdü.
Uyudu. İşte. Allah isteyen herkese nasip etsin. Var.
Selam, günaydın. Şu an saat on. Bir açayım dedim kamerayı. Bugün son günümüz, taburcu oluyoruz inşallah. Doktor kontrollerinden geçti Ledeyna. Kanı alındı, ateşi ölçüldü, kilosuna bakıldı. Her şey yolunda. Sanırım on iki bir gibi çıkarız diye düşünüyorum. Kağıt kürek işleri hallolunca. Şu an uyuyor. Bu arada ben doğum çantası hazırlık videosu diye bir video çekmiştim. Doğum çantası, klinik çantası diye de. Şunu söyleyeyim, <laughs> hiçbir şey lazım olmuyor. Gerçekten buradaki geceliklerle mis gibi geçiyor. Bir bebeği işte her şey. Bebeği de ilk gün buradaki tulumlar değişmiş mi yok mu? Böyle ayaksız tulumlar var. Yani çocuk ayağını açamıyor bile. İlk, ilk ben fark etmemişim. Üstü hep örtülüydü havluyla. Baktım sonra ayağı yok. Dedim olmaz, bana fenalık geldi. Çocuğa kendi getirdiklerimden giydirdim. Ama kendim için hani pek öyle diş fırçası, şampuan, o su bu su haricinde bir şey gerekmedi yani. Kıyafetlerim aynı duruyor aldığım gibi. Kemik damlası verdiler. Göğüs ucu kremi vermiyor demişlerdi ama veriyorlar. Onu da istedim. Baktım buradaki kadınlar istiyor. Dedim veriyorlar mı? Veriyorlar. Dedim bir tane alayım. Kendi kimi çantamda hiç açmadım. Onu evde devam ederim. Şu anlık bir sorun yok. İyi gidiyor yani. Emiyor. Emzirme de iyi gidiyor. Burnu tıkanıyordu. Bu havasız odalar bir şey verdiler. Tuzlu su gibi bir şey. Ondan da bir tane eve giderken isteyeceğim. Bulunsun evde. Anne sütü de damlatıyorsunuz da bu sanırım daha şey etkili mi? Diyeyim. Ne diyeyim? Kahvaltımı yaptım. yedi gibi gelmişti. Ben çıkana kadar öğle yemeğine de yetiştim sanırım. Onu da yerim. Onu da yiyeyim de öyle gideyim. <laughs> Hastane yemeği. Severim. Öyle yani. Oh. Kadınlar gidiyorum diye üzülüyor. Bu arada şey kulak duyma testi olacaktı ama bugün pazartesi, burada bayram olduğu için doktorlar gelmiyormuş. O yüzden biz bugün bana yarına da kalabilirsiniz demişlerdi ama ben yarına kalmak istemiyorum. Danyal'ımı özledim. Eve gitmek istiyorum. Danyal olmasa kalırdım da. Ondan sonra eve gideceğiz bugün. Bana termin verecekler ve ben ıı, yine geleceğim Ledeyna ile hastaneye. Kulak termini için. Bir hafta içinde de çocuk doktoruna termin yapıp kalçalarına bakılacak. Sonra da normal hayatımıza devam edeceğiz. Saçlarını toplasam toplanır yani, görüyor musunuz?
Neyse ben kapatayım şimdilik.
Günaydın.
Herkese merhaba.
Günaydın.
Bugün bebeğimiz geliyor. Biz de balonları hazırlayacağız. Ee, sakın söylemeyin anneme.
Sürpriz yapacağız annesine.
Evet. Annene balonları hazırladık. Bugün de amcamlar gelecek, bize yardım edecek, bana bakacaklar.
Balonlarımız inmiş, gece hazırladık. Kimle hazırladık?
Amcamlar ama onlar inmiş.
Bir de amcam başka. İşin mimarı kim?
Yengem.
Heh, yengesi. Buradan çok teşekkür ederiz Tuğçe yengemize.
Tuğçe.
Dankeschön.
Am adam çüz, amcam çüz.
Neyse biz biraz sonra balonlarımız inmiş. Onları tekrar şişiriyoruz.
Evet.
Ondan sonra annemizi alacağız.
Aha.
Ondan sonra da sürpriz. Öpüp.
Annem de ağlayacak.
Öp babayı. Sevinçten hıçkırık mı tuttu seni?
Bu balondan düşmüş.
Hı.
Bak balonları göster.
Hı, gösterdim.
Bak evimiz bu kadar.
Hı hı. Sabah kalktık, bir kahvaltı yaptık oğlumuzdan. Annemiz yok malum, hastanede. Anneyi ziyarete gidiyorum şu an. Artık iki evlat babasıyım. Gencecik yaşımda. Ey yavrum ey. Allah isteyen herkese versin. Güzel insanlar. Gidelim Seda'ya bir yemek alayım. Acıkmış. Hastane yemekleri malum. Oysa sever aslında hastane yemeklerini ama öyle demiyor işte. Bir kara kızımızı ziyaret edelim. Annesini ziyaret. Şşt, sen kara kız. Hmm, kara kız. Oradan sonra da on bir. Önce bir yemek alayım ona. Bir ufak tefek bir hediye. Çiçekti böcekti. Neyse. Görüşürüz hastanede.
Evet, ben hazırlandım, giyindim. Babamızı bekliyoruz. Şöyle göstereyim, şurada da bir ayna var. Karnımın son durumu. Böyle üç dört aylık gibi. <laughs> Dün daha kötüydü, bugün daha iyi. Gidiyoruz. Burası bu arada tuvalet. Odayı da göstereyim sizlere. Dün ve bugün yapayalnızdım. Böyle tekli oda. Bu da benim yatağım. Burası duş alma yeri. Çantam orada, toparlandım. Dediğim gibi içinden doğru düzgün hiçbir şey çıkarmadım ki. Öğle yemeğimi yedim. Yemedim. Burada meyve kompostosu gibi vardı. Bu da gördüğünüz gibi hiç iç açıcı değil. Burada brokoli çorbası vardı. Onu içtim bir tek. Bunda Semmelknödel'in yarısını yedim. Burada da Ledeyna Hanım'ın çıkış kıyafeti. Hazır ama. Burada ceketimiz. Bekliyoruz. Eldiveni çıkmış kız. Kız kız kız. Unutmayalım burada.
Saygılar. Ben hastaneye geldim. Çiçek. Hayırlısı.
Yolun sonuna kadar paparaziler beni yakalar. Baba für die Familie sadece. Bugün hastaneden çıkış günümüz. Eve hazırladık, Seda'nın haberi yok daha. Sürpriz yapacağız. Şimdi bunları alayım. Sonra da eve. Oo. Oo. V I P misiniz siz hanımefendi? V I P misiniz siz?
Pis pis. O da bana ait.
V I P'ler. V I P'ler. Nerede bizim küçük kız? Göstermeyeyim onu. Göstermeyeyim mi? Kafası yüz görünmüyor.
<laughs> Hazır.
Gidiyoruz mu?
Hı hı.
Tatil bitti.
Evet vallahi iyiydi ya. <laughs> Dayan olmasa, dayan olmasa bir gün daha kalırdım.
İyiydi. Çok seviniyor geliyorsunuz diye.
Hmm.
Annemi özledim baba diyor. <laughs> Sen de özledin mi diyor.
Yavrum ben de seviniyorum. Diyorum ya oğlum için. Yoksa yarın bir kontrol var, onu kaçır.
Benim için değil.
Senin için aşkım.
O nasıl bir derin nefes alma? Tüh.
Tüh. Hadi.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Neyse biz eve gidiyoruz.
Burayı değiştirmişler. Kaptın kızı gidiyorum.
Bugün şey olduk. Ne deniyor ona? Terfiye mi?
Ne? <laughs>
Yok.
Benim de kafamı karıştırdın. Taburcu.
Taburcu.
Terfiye ne ya?
O askerde oluyordu galiba.
Çocuk kızamık geçirecek.
Bir maşallah abimiz doldurmuş annesi üstünü. Donacak.
Yok ya. Soğuk mu hava?
Ev soğuk ya.
Soğuk değil mi?
Soğuk.
Bir şey yok ki. O ceket var, bir de battaniye var. O mont tuhu çıkmadan örteriz.
Neyse. Bu eğlence de burada bitti.
Sen uyu.
Hastane.
Uykusuz duruyor.
Hastalar geliyor.
<laughs> Sen burayı mı süsledin? Ne zaman?
Hoş geldiniz evinize.
Bak bak. Ne zaman yaptın? <laughs> Ha?
Yaptım işte ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
Annemiz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bak bak bak. Mukamete bak. Bugün mü yaptın? Dayanla mı yaptınız?
Yaptım işte bakalım.
<laughs>
He. Hadi bakalım. Ben çantayı alayım. Ya da Ledeyna'yı alayım.
Sen çantayı al, ben de Ledeyna'yı alayım. Sonra da oğlumu al.
İyi hadi. Tamam hadi.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
<laughs> Tschüss.
Tschüss. Evinize hoş geldiniz. Kızlarım. Prensesler evinize hoş geldiniz.
Aa, bir kim var? Bu senin, bu senin fikrin değil. Kim süsledi Tuğçe? Bence.
Lori lori.
Gördüm gördüm. Ay yok artık. Utanırım.
Kim yapıyor?
Ne yapıyorsun?
Hadi geç içeriye.
Anneciğim. Anne, aynen.